Evet, bugün maç öncesi isteğimiz, hayalimiz günün sonunda e, lider olarak bu haftayı bitirmekti. Maçı kazanıp bunu yaşamaktı. Maçın sonunda bunu yaşadık. Biraz aslında e, son on dakikadaki e, hem oyun olarak hem rakibe verdiğimiz pozisyon olarak bunu biraz e, kötü bir şekilde yaşadık diyebiliriz. Yani yüzde yüz galibiyetin sevincini bu anlamda yaşayamadık ama tabii ki böyle maçlar olacak, böyle skorlar olacak ki maçın geneline baktığımızda ilk yarı özellikle kırk dakikalık bölümde çok üstün oynadık. E, gol pozisyonları vardı, direkten dönen toplar. E, ikinci bölüme, ikinci yarıya da baktığımızda daha dengeli geçti ama yine net pozisyonlar vardı. Üçüncü golü bulmamız gerekirdi. E, üçüncü golü bulsaydık daha erken maç e, bitebilirdi. Onun yanında bir de gol yedik duran toptan. iki bir olunca da hem rakibi oyun içerisine dahil ettik, onları heyecanlandırdık, motive ettik. Biz de tabii ki biraz baskı altına girdik. Oyun içerisinde yaptığımız oyuncu değişiklikleri hem sakatlık sonrası hem de e, tabii ki yorgun olan Rashica üç gün önce bir doksan dakika oynamıştı. Onu dışarı aldık. Daha diri oyuncular kattık. Aslında e, oyuncu kalitesine baktığımızda topa daha çok sahip olmamız gerekirdi. Biraz bunu hedeflemiştik. Ama hem topa net bir şekilde sahip olamadık hem de defansif anlamda sıkıntılar yaşadık. E, son on dakikalık bölüm, ilk yarının son beş dakikalık bölümü dışında e, genel olarak tabii ki Galatasaray takımı e, oyunu daha çok e, domine eden, daha çok pozisyona giren taraftı. Günün sonunda üç puanla bitirdik. Liderlik koltuğundayız. E, burada kalmak e, istiyoruz. Bunun için de e, bugünden daha iyi olmak zorundayız. Bunu da net bir şekilde biliyoruz. Şöyle tabii ki e, sarı kart sınırında olduğu için, e, dört sarı kartla cezalı duruma düştüğü için e, bu anlamda e, yani benim sinirlenmemin nedeni e, daha önce bir tane de aynı sarı karttan görmüştü. Kolay bir şekilde e, kart gördü. Yani hakemin diğer taraftan çıkartmak istemesi, onun ille ortadan çıkacağım demesi kart gördü ve cezalı duruma düştü. Buna sinirlendim. E, tabii ki bazen takımlar, oyuncular plan yapar. İşte bu maç kart göreyim, bu tür bir şeyimiz de, onunla ilgili bir şeyimiz de yok. Onun dışında e, tabii ki bu hafta cezalı duruma düştü. E, yani cezalı olan hiçbir oyuncuyu zaten bir yere götürmüyoruz. Sakat olan oyuncuyu, cezalı olan oyuncuyu bir yere götürmüyoruz. Burada kalıp e, antrenman yapıyor. Antrenman grubumuz oluyor burada tabii ki biz maç yaparken. Burada kalıp e, diğer arkadaşlarıyla birlikte antrenman yapacak.
Rashica üç gün önce de bir doksan dakika oynadı. Artık yorulmuştu. dört gün sonra bir maçımız daha var. Yani iki sıfır iken biraz da dört gün sonraki maçı düşündüm açıkçası. Çünkü o maça da oyuncularımızı bir şekilde fresh halde nasıl çıkartabiliriz? Gomis yoruldu. Onu net bir şekilde gördük. Rashica'da onu gördük. Giren oyuncularımız da demin söylediğim gibi yani diri topa sahip olan genç Yusuf aynı şekilde yani oyun içerisinde iyi şeyler denedi. Ara sonrası bir tabii ki bir adaptasyon sürecindeyiz biz de takım olarak. E, bu maçın belli bölümlerindeki aksaklıkları hem lige hem oyuna hem uzun dakikaya adaptasyon olarak görmek lazım. Yani bu oyuncularla e, bugüne kadar aynı on birle bir maç oynamadık. Bugün ilk maçımızdı. Bundan sonraki haftalar bunun daha iyi bir şekilde oluşacağını düşünüyorum. E, o yüzden de yani değişiklikler oluyor. Net bir şekilde oyun içerisinde değişiklik sonrası bize olumlu bir etki olmadı. E, orada katılıyorum. Son on dakikada rakibimizin özellikle uzun toplarla bulduğu pozisyonlar vardı. E, pozisyona girmeye çalıştılar. E, bunlarda da e, defans oyuncularımızın hem yüksek düşen topları, ikinci toplar için zaman zaman e, doğru yerde olmadık. Bu anlamda sıkıntı yaşadık ama yani benim asıl burada e, kendi takımdan beklentim e, üçüncü golü atmasıydı açıkçası. Yani rakip üstünüze gelebilir farklı ama Galatasaray takımı e, özellikle rakibin üstüne gelmesini isteyen takımdır e, ve yakaladığında gider golü atar. Yani biz bu e, özellikle oyunun ikinci yarısında e, bu verimliliği gösteremedik. Yani gidip bizim üçüncü golü atıp maçı bitirmemiz gerekirdi. Biz bunu yapamadık. Yani şöyle tabii üç gün önce bir kupa maçımız vardı. Ee, orada e, oyun içerisinde onu denedik. Bir Dünya Kupası'na gitti, geldi. Ee, tabii ki bütün oyuncularımıza süre vermeye çalışıyoruz. Ee, bugün ona süre vermedim oyun içerisinde. Ee, orada Mertens'i daha önde e, kullanmak istedim. E, hareketliliğinden ve özellikle e, oyunu yönetmesinden dolayı iyi, iyi gününde olduğu için e, Mata'yı daha çok topa sahip olmak için onun arkasına e, soktum. Bu anlamda taktiksel bir tercih olduğu için Haris Seferovic'i bugün değerlendirmedik. Ama e, bizim oyuncumuz yine kendini gösterip şans geldiğinde kendini ispat etmek zorunda. E, o da bunu istiyor, biz de bunu istiyoruz, taraftar da bunu istiyor. E, bundan sonra daha iyi olma şansı e, onun elinde. Daha çok çalışacak, e, daha hazır hale gelecek. Belki psikolojik olarak onu daha iyi bir şekilde hazırlayacağız, daha çok mutlu edeceğiz. E, üç tane santraforumuz var. Tabii ki e, burada e, psikolojik anlamda onun zorlandığı yerde tabii Icardi olması, Gomis olması Son bölümde daha çok e, onu üçüncü olarak tercih etmemiz belki oyun içerisinde, yani on, ilk on birlere baktığımızda. Ama dediğim gibi yani burada bir yarış var. En iyi olan çıkıp oynayacak. Bunun dışında benim başka düşündüğüm tabii ki bir şey yok. Hala Seferovic'e güveniyoruz. Hala onu destekleyeceğiz. Ona şans da vereceğiz. Birincisi Mitchell'ın tam durumu belli değil. Yani büyük ihtimalle oynayabilecek diye düşünüyoruz. Oyunu terk etti ama yarın daha net bir şey belli olur. Oynayabilir diye düşünüyoruz. Kazımcan'ın oynayamayacağını düşünüyorum. Icardi ile ilgili tabii ki saha çalışmalarına başladı. Hızlı koşulara başladı. Yakında yavaş yavaş artık toplu çalışmalara da başlatmayı düşünüyoruz. Yani daha çok onun için hedef olarak seçtiğimiz maç Ankaragücü maçı olarak görüyoruz. Yani o maça en azından kadro içerisinde olmasını, e, oynayabilecek duruma gelmesini e, hesaplıyoruz. E, şu andaki düşüncemiz bu şekilde. E, her oyuncuya ihtiyacımız var. Tabii ki e, burada e, demin de söyledim, cezalı oyuncular, belki bundan sonra yine cezalı duruma düşecek oyuncular. Çünkü üç sarı kart e, sınırında olan birçok oyuncumuz var. E, bunlar yavaş yavaş e, bir şekilde e, temizlenecek ama e, kadro kalitemiz, kadro yapımız, yani bugün Sergio Oliveira e, tekrar e, ilk defa oynadı uzun bir aradan sonra. Bundan sonraki haftalarda e, daha uzun bir şekilde e, süre alacaktır bizden. E, diğer kadromuzdaki e, oyuncularla e, eksik oyuncuların yerini tamamlayacağız.